Her şeyi onlar çekiyorlar.
Evet.
Özellikle Çanakkale'de, savaşlarda annelerin bir ton.
Şimdi ben oraya bağlayacaktım hocam.
Evet.
Şimdi Nurhan Bey gerçekten Çanakkale ile ilgili kendi kitabında yazdığı bir hikayesi var. Çok güzel bir hikaye. Ben sizden anlatmanızı rica edeceğim. Sizin de gerçekten dikkatle dinlemenizi istiyorum. Bu topraklarda neler oldu? Bu topraklar bize nasıl kaldı? Bunu anlatan çok güzel bir hikaye. Biz de size neyimizle, müziğimizle ufaktan eşlik edeceğiz.
Allah razı olsun hocam.
Şöyle ışığımızı da bir maviye alalım.
Size Sizin yanınızda anlatmak biraz şey olacak ama hakkınızı helal edin. Evet efendim. Bir devrin destanı Çanakkale. İstanbul sokaklarında davul vurmaktaydı. Tellal avazı çıktığı kadar bağırıyordu. Ey ahali! Gönüllüler istasyon durağına. Ahşap iki katlı evde çocuk ayağa kalktı ve annesine baktı. Ana yüreği boyun büktü, etme oğul. Babandan tek yadigar sensin, sen de beni koyup gitme. Kaşlarını çattı. Olur mu hiç ana? Bırakak da düşman kapıya mı dayansın? Hem yaşayacak toprak yoksa biz nece yaşarız? Koy ver ana gidem. Ana yüreği yok dese de dayanamadı, gitti çocuk. İstasyon durağında uzun kuyruk vardı. Tek tek katip soruyordu. Adın, memleketin, sıra ona geldi. Adın Mehmetoğlu Hasan, yaşın on altı. Ney? on altı. Ya oğlum bak işine. Neyine bak ağabey? Askere geldim. Oğlum yaşın küçük, git. Ağabey yaz be. Beni burada koyma, bak düşman geliyor. Anladı ki katip çocuğu vazgeçiremeyecek. Bak burada bir madde var. Bıyıksızlar askere alınamaz. Öyle kandıracaktı. Boynunu büktü gitti. Gezerken yerde kömür buldu. Kendine bıyık yaptı. Tekrar kuyruğa girdi. Adın Mehmetoğlu Hasan, yaşın... Bizim çocuklar yalan söyleyemez. Tekleyince katip kafasını kaldırdı, baktı. Bu ne hal Hasan dedi. Güldü. Ne varmış halimde ağabey? O nasıl bıyık oğlum? E, bıyık dedin, yaptık. Ben cephede de yaparım o bıyığı. Anladı katip. Olur mu hiç Hasan? Olur mu yavrum? Düşman demez mi? Bir yağmur yağdığında aktığı zaman. Hele şu Türklere bak. Savaşacak kimseyi bulamamışlar da çoluk çocuğa kalmışlar.
Ağabey, tek sorun bıyık mı? He ya bıyık deyince cebinden tarağını çıkarıp komple dudağını kesti. Ne yaptın sen Hasan? Kan akıyordu. Ağabey koyver gidem dedi. Bu tartışmayı izleyen uzakta bir üsteğmen baktı ki çocuk niyetli. Ben almasam bir yere kaçacak, bari yanımda götürem diye gel oğul dedi. Asker gel bakayım buraya deyince koştu. Bir güzel de tekbil verdi. Mehmetoğlu Hasan emredin komutanım. Sen böyle tekbil vermeyi nereden öğrendin? Babam da askerdi komutanım, şehit düştü. İyi, hadi annenle helalleş, benle geliyorsun. Cephenin adı Çanakkale. Helalleştim komutanım. İyi oğlum, erzağını al. Aldım komutanım. Ve cephe yolu tutuldu. Hasan havlum nerede? Hasan sıcak suyum nerede? Ya oğlum kahvem nerede? Anladınız mı? Hasan cevap veriyor. E bu komutan da beni buraya garı yapmaya getirmiş canım. Savaşmayacak mıyız? Komutanın derdi Hasan'ı savaşmamak değil, ona sahip çıkmaktı. Hatta cephedeki arkadaşları onun bu tevazunu bildiği için onunla dalga geçerlerdi. Hasan bugün iki gavur vurduk ha. Eh ben olsam beş vururdum be. Cevap verirdi. Derken o an geldi. Efendim kanlı sırt almamız lazım. Çünkü kanlı sırt düşmanın elindeyse İngilizler Anzaklara yardım gönderecek. Eğer bizim elimizdeyse savaş bitecekti. O emir verildi. Hasan çadırın arasından gizlice dinlediği emri gidip cephaneliğe silahı aldı, uzun geldi. Süngü aldı, öf dedi, el bombası alıp girdi sıraya. Silahsız girdi. Çünkü amaç kanlı sırttaki Anzak cephaneliğini patlatmaktı. Sabah ezanıyla beraber Türk ordusu hücum borusu verince olanlar oldu. Tam altı saat sonra tepe bizim elimize geçti. Görenler kanlı sırtı şöyle anlatır. O kadar kan akıyordu ki oluklar oluşmuştu o tepede. O yüzden adı Kanlı Sırt. Savaş bitmişti. Artık bizdeydi. Hasan suyum, Hasan kahvem, ya bu çocuk nerede bir bakın. Bir Anzak subayı yakalamışlardı, getirdiler. Sallanırdı. Kimdi o, kimdi o der durur. Bu ne der böyle deyince komutan anlamadık. Su içirirler, sakinleştirirler ve sorarlar. Sen kimdi o, kimdi o der durursun. Kime kimdi o? Siz hücum borusu çalar çalmaz Cephenizden dört beş kişi çıktı. Hepsini vurduk düştü. Biri vardı. Vurdukça kalktı. Düştükçe daha da büyüdü. Bizim üstümüzden atlayarak cephaneliği patlattı. Daha gördük çocuktu. O çocuk kimdi deyince anlar komutan. Yok yok. Bizde bu Hasanlar olduğu sürece bu memleketin kılına zarar gelmez. Kılına der ve Hasan'ın şehadetini verir. Andolsun efendim. Hayırlı olsun diyelim.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. O gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. O gençliğim eyvah.
Allah razı olsun hocam.
Üstadım eline sağlık.
Sizin yüreğinize sağlık sizler sayesinde.
Çok güzel. Bunları daima hatırlamamız gerekiyor.
Hocam Allah razı olsun. Gerçekten bu hassasiyet çok önemli. Siz e, programlarınızda özellikle Çanakkale olsun, şehitlerimiz olsun, bu noktada da oraya da değinmeniz çok güzel. Öyle değil mi? Yani